Taha suresi 39. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Onu, yani Hz. Musa'yı daha çocukken sandığın içine koy. Bu sandık sonra karşımıza gene çıkıyor. Şimdi ahir zamanda bu kutsal sandık Hz. Musa'nın kutsal sandığı olarak, kutsal emanetler olarak yine bulunacak.
Evet. İnşallah.
Bak, sandık diye başlıyor. En sonunda getirip müminlerin önüne gelecek.
İnşallah. Evet.
Bu bebeğin konduğu sandıktır bu.
Evet.
İçi sonra altın kaplanıp işte kutsal sandık haline getiriliyor.
İnşallah.
Bildiğim kadarıyla akasya ağacından yapılmış bir sandık. Masonlukta da akasya kutsaldır.
Evet. Maşallah.
Meşhur akasya locası vardır masonların.
Evet.
Suya bırak. Yani kadere tevekkülle ilgili bir açıklama bu. Suya bırak. İnsan da kendini suya bırakır gibi bırakıyor Allah'a.
İnşallah.
Allah onu nereye götürürse o suyun içinde insan yol alıyor.
İnşallah.
Böylece su onu sahile bıraksın. Sahilde Musa ile Hızır'ın karşılaşması var. Sahilde deniz kenarında yine Mehdi'nin mekanı olduğu anlaşılıyor. Yeri olduğu anlaşılıyor hadislerden. Çünkü denizin kenarına diyor sancağı diker. Yani Kur'an'daki hiçbir kelime öyle laf olsun diye söylenmez. Hepsi bir sırrı, bir konuyu işaret eder. Bak böylece o su onu sahile bıraksın. Yani kader içerisinde Mehdi de sahilde bir yere gelecektir. Çünkü hadisin işareti açık. Hatta bayrak olacak diyor bulunduğu yerde diyor. Değil mi? Bayrak dikecek diyor. Onu benim de düşmanım, onun düşmanı olan biri alacaktır. Yani Deccal. O devrin Hz. Musa'yı kim alıyor? O devrin Deccal'ı diyor. Mehdi de Deccal'ın en azgın olduğu yerde yetişecek. Deccaliyet. Yani küfrün ve deccaliyetin en azgın olduğu yerde yetişecek. Ona işaret ediyor. Bak Allah diyor ki benim de düşmanım, onun da düşmanı olan biri alacaktır. Gözümün önünde yetiştirilmen için kendimden sana bir sevgi yönelttim. Bak hem Deccal'ın yanında yetişiyor ama Cenab-ı Allah diyor ki ben seni aynı zamanda gözlüyorum. Benim de yanımdasın diyor. Hem Deccal'ın yanındasın ama fakat benim gözüm senin üstünde. Yani gözüm derken Allah'ın tabii göze ihtiyaç yok da.
Biz nasıl gözsüz görüyorsak beynimizin içinde, Allah da öyle gözsüz görür.
Evet. Tabii.
Allah'ın göze ihtiyacı yoktur.
İnşallah.
Beynimizin içinde bizim gözümüz yok. Elektriği gördüğümü söyleniyor. Aslında o elektriği de gördüğüne dair bir bilgi yok.
Evet.
Çünkü gelen elektrik son derece bozuk bir elektrik. O elektrikten hiçbir şey çıkmaz. Hiçbir varlık da ruhun dışında elektriği görüntü olarak, üç boyutlu görüntü olarak görmez. Ayrıca ruhun elektriğe de ihtiyacı yoktur görmek için. Yani doğrudan görür. Ama bir sebep gerekiyor. İşte bu cılız elektriği görüyor diyorlar. İnsanlar da ona inanıyor. Yani son derece cılız, güçsüz bir elektrik akımı, bozuk bir elektrik akımı. Bunu ruh gözsüz görüyor diyorlar. Yani kendileri de inanmıyor. Efendim?
Evet.
Allah sebep olarak yaratıyor demiştiniz siz hocam şu an.
Tabii. Şimdi de söyledim o zaten. Sebep olarak yaratıyor dedim. Evet. Kendimden sana bir sevgi yönelttim. Yani bir insanı sevilecek hale getiren Allah'tır.
İnşallah.
Seni sevilecek, tatlı, böyle insanların kalbinde muhabbet duyacaklar hale getirdim diyor. Yani bu güzellikle ilgili değil.
Evet.
Yoksa orada güzel çok çocuk vardı.
Tabii.
Yani bayağı çocuk var güzel. Hepsi birbirinden güzel. Sevgi yöneltilmesi ayrı. Allah o adamın kalbine ve Firavun'un hanımının kalbine müthiş bir sevgi yöneltiyor. Yani kadın adeta hipnoza giriyor Musa'yı görünce. Firavun da hoşuna gidiyor. O da çok seviyor.
Evet.
Bunu saraya alalım diyorlar. Bu sevimliği.
Hocam normalde
Bunu derken tabii Allah affetsin o mübarek, o tatlı varlığı. Evet.
bütün çocukları öldürürken Hz. Musa'yı öldürmemelerinin sebebi o sevgi mi?
İşte kalplerine o sevgi gelmesi çok hoşlarına gidiyor. Bir de yani hepsinin önünde ama bu zaten gözümüzün önünde, bu ne tehlike olacak ki diyorlar yani. Yani bir şey olsa hemen gereğini yaparız kafasında oluyorlar. Bir de biz yetiştireceğimize göre diyorlar.
Evet.
Firavun sarayı zaten mason locası.
Evet.
Yani o devrin en büyük mason locasıydı. Biz kendimiz yetiştireceğimize göre ne olur ki kafasındalar.
Tabii.
Hani kız kardeşin gezinip onun bakımını üstlenecek birini size haber vereyim mi demekteydi. Kız kardeşi de zeki.
Çocuğa bir şey olmasın diye o da kardeşlik duygusuyla bak ve bu velayettir. Velayet duygusu yani Firavun'un sarayı çok tehlikeli bir şey. Sen ne alaka falan deseler, gel bakalım seni bir konuşturalım deseler, bayağı tehlikeli olabilir.
Tabii.
Ama işte kardeşlik duygusu, velayet duygusu, mümine birbirine kardeşidir diyor ya Cenab-ı Allah. Velayet yani koruma ve himmet, ona faydalı olma duygusu, Firavun'a gitmeyi ona ilham ediyor. Ne diyor? Onun bakımını üstlenecek birini size haber vereyim mi? Böylece seni annene geri çevirmiş olduk. Diyor ki bak bu çocuk diyor, bak herkes de ağlıyor diyorlar. Süt annesi olarak getiriyorlar orada Firavun kavminden kadınlar. Hepsi süt vermek istiyor Hz Musa'ya. O patiseli itiyor <laughs> ve bağırıyor, ağlıyor. Hiçbir şekilde kabul etmiyor. Yani çok fazla anne deniyorlar. Yani süt emsin, büyüsün. Hiçbirini kabul etmiyor. Şiddetle direniyor. Ben diyor, ben bir kadın biliyorum diyor. O süt anne diyor. Bir de onu deneyelim diyor. Kendi annesi gelince hiç bayağı muhabbette sarılıyor. Annesinin sütünü almaya başlıyor. O zaman tabii konu halloluyor. Yani krizde çözülmüş oluyor. Krizi meydana getiren Hz Musa. <laughs> O minik fatisiyle hepsini itmiş yani. <laughs> Hem bağırıyor hem itiyor yani. İnşallah. Hiçbir şekilde içmiyor. Mesela yaklaştırıyorlar süt içmesi için. Ağzını kapatıyor. Hiçbir şekilde içmiyor. Yani çözüm bulamıyorlar. Böylece seni annene geri çevirmiş olduk ki gözü aydın olsun ve üzülmesin. Çünkü annesi de imtihanı, bak gözü aydın olsun. Normalde içinde bir neşe yok kadının. Yani çocuğunu suya bırakmış ama artık ölecek mi, yaşayacak mı bilmiyor. Gözü aydın nasıl olur? İşte çocuğuna kavuştuğunda birden neşe giriyor, göz aydınlığı. Ve üzülmesin, daha önce üzülüyor. O üzüntüyü Allah durduruyor. Yani imtihanın bir yönü. Aslında tevekkül etse yine gözü aydın olur, yine üzülmez. Ama insanlık zaafı olarak hem üzülüyor hem de göz aydınlığı olmuyor. İçi kararıyor. Ama sonra iç aydınlığı ve neşe geliyor. Üzüntünün yerine neşe geliyor. Sen bir insan öldürmüştün de biz seni tasadan kurtarmış ve seni esaslı bilenmeden geçirip denemiştik. Şimdi adam öldürmek kapatıyorum ya. Yani bir mümin, Müslüman için dehşet verici bir şey.
Evet.
Ya sabah kalkıyor, ilk aklına gelen adamı öldürdü. Yemek yiyor, öldürdü aklına geliyor. Oturuyor, adamı öldürdü aklına geliyor. Büyük bir imtihan, büyük bir zorluk.
Bak sen bir insan öldürmüştün. Sen bir insan öldürmüştün de halbuki öldüren kim? Allah öldürüyor. Ama sen öldürdün diyor Allah. Ama bir daha sorulduğunda sen öldürmedin ben öldürdüm diyor Allah. İşte bu ledün ilmidir. Bak sen öldürdün diyor. Allah doğru mu söylüyor? Doğru söylüyor.
Tabii.
Ama ledün ilmine göre doğrusu nedir? Allah'ın öldürmesi. Perde kalksa Ezrail öldürdü görülüyor. Ezrail de öldürmüyor. Öldüren Allah. Biz seni tasadan kurtarmış, tasayı veren kim?
Allah.
Allah. Tasayı kaldıran kim? Yine Allah. Ve seni esaslı bir denemeden geçirip denemiştik. Ben seni eğitiyorum diyor Allah. Deneme dediği budur, eğitimdir.